Bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi. Messi! İşini güvenceye almak istiyor. Sert bir pas oldu. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Defansın arkasına fırsat ve şut geldi. Sanırım offside. Evet, offside. İleriye oynamak istiyor. Şut mu geliyor? Kaleyi deniyor. Bir şans daha ve top ortada.
Evet, mutlaka tekrar deneyecekler. Başladılar bir kere.
Korner. Değerli bir fırsat. Arjantin ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Kullanacakları ikinci korner bu. Topu uzaklaştırmak için orada. İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Kaleciden başarısız bir atış. Can sıkıcı bir durum. İlginç bir top geldi. Cantona. Ve topu rakibe hediye ediyor. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru...
Şut şansı! Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafa denedi. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Hoeneß.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Şimdi denemiş olmasını eleştiremeyiz ama biraz zorlama oldu sanki.
Gnabry içeri sürmeyi deneyebilir. Kurtulmayı başardı.
Evet, pek de isabetli olmadı. Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Uzaklardan deniyor. Çok güzel gör. Büyük şans.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Osimhen geçmeyi başardı. Son vuruş. Gol! Beşiktaş'ın golü. Vurucu darbe geldi.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Jorginho topu uzaklaştırıyor. Kaleciye dönüyorlar. Topu havalandırdı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Barella. Tehlikeli bir vuruş. Araya girdi. Güzel hamle. Gnabry. Topu uzaklaştırdı. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Ve atakları şimdilik sona erdi. İlerliyor. Tehlike şimdilik geçti. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Enfes oynadı. Müthiş fırsat. Ve top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Osimhen. Evet, topu kim? Bir fırsat daha. Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Neymar iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Fernando Torres. Adams topu uzaklaştırdı. Vites yükseltiyor. Osimhen. Barella. Ve yardımcı hakem offside diyor. Neymar pası yakalamak istiyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Cantona. Cantona kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Karşı atak geliyor. Tam koşu yoluna attı. Evet, şut şansı. Uzaklaştırmayı deniyor. Şutu gönderdi. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı. Deniyor. Muhteşem bir kurtarış.
Neymar kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Neymar güzel oynadı. Ve ilk devre tamamlandı. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor bir bir. Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine üstünlük kuramadı. Durum bir bir. Evet, devam ediyoruz. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı. Fernando Torres geriye yolluyor. Gnabry takımın tüm hücumlarındaki kilit adam. Osimhen karşısı ve şut!
Yeniden deniyorlar. Yani denemeye devam ederlerse başarmaları mümkün.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Çok önemli bir müdahale. Arjantin için kontratak fırsatı. Şimdi kontratak zamanı. İlerleyecek bir yol buldu. Kafa topuna çıkıyor. Gol!
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Hala gerideler. Oyun süresi geçiyor. Cantona topu alıyor. Cantona topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Hones! Sıra dışı bir gol. Üst düzey bir bitiriş. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Evet, durdurulamayacak bir top.
Zorlanmıyor mu?
Şuta çeviriyor. Büyük farklı dışarıda.
Ah be, ne fırsat ama, ne fırsat ama.
Biz bile hissettik. Çok güzel okudu. Neymar ve pasa müdahale geldi.
Guardiola. Pas yerini bulamadı.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız. Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
Neymar! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ani bir kontratak şansı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Tchouaméni. Can sıkıcı bir durum. Beckham. Benetti. Pası kovalıyor. Güzel bindirdi. Vurdu gönderdi. Top boşta. Van Dijk topu uzaklaştırıyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. En-Nesyri. Ve müdahale geliyor. En-Nesyri kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit. Belli ki risk alacak havada değil.
Totti. Müdahale geldi. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Köşe vuruşu sayısı artıyor. Altıncı korner bu. Sorunsuz uzaklaştırdı. Bu sefer pas yerini bulamadı. En-Nesyri ve topu kaptırdı. Koller.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Beckham. İyi okudu. Etkili bir hamle. En-Nesyri. Önemli bir müdahale. Ve top sahipsiz kaldı. Bir kez daha. Topa doğru yarış başladı adeta. Daha iyi paslar gördük. En-Nesyri. En-Nesyri topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Uzaklardan deniyor. Costacurta. Pas isabetsiz. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Guardiola. Çok önemli bir müdahale. Beckham. Ve top boşta kalıyor. Beckham faulün hedefi oluyor. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Önemli bir an bizleri bekliyor. Son dakikalar, serbest vuruş ve enfes bir nokta.
Evet, karşılaşmaya izini bırakmak için şahane bir fırsat. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Ve pasa müdahale geldi. Ortaya müdahale geldi. Korner. Herkes iş başına. Ve top kaleciye gidiyor.
Mbappe vuruyor. Tekrar denedi. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Arjantin maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydı. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Beşiktaş topla iyi oynadı. Güzel pozisyonlar da yakaladılar ama yine de mağlubiyetle ayrılan taraf oldular. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Yenilmenin onları hayal kırıklığına uğratması normal ama kesin surette antrenmanlarda bu maçta yaşanan problemlerin altı çizilecektir.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.